Bu resimde gördüğümüz kuşlardan sadece hayatta kalan tek kuş kaptan. Diğerlerinin hepsini maalesef kaybettim. Onların yerine eğer kanalımı takip ediyorsanız bu iki kuşu almıştım. Onlar hayattalar. Ama şekerin dışkısı ve kabızlığı var. Onun için kuşlarımı profesyonel bir şekilde takip etmek için bir sistem kurdum. Bu mükemmel sistem sayesinde kabızlığının nedenini bulmaya çalışıp onu tedavi edeceğim. Sorunları: nefes sıkıntısı, dışkısının poposuna yapışması ve dışkısının az ve kuru olması. Bu beyaz kağıtla dışkısını, ne kadar su içtiğini, ne kadar günlük yem yediğini takip ediyorum. Yediği yem kabuklarını bu beyaz kağıtta biriktiriyorum. Yem yemede azalma kurumaya gitmesine neden olabilir. Önceki videolarımda ölen kuşun pamuğun aldığımda hasta çıkması ve bu hastalığın diğer kuşlarımı da kaybetmeme sebep olmasına neden olduğundan bahsetmiştim. Umarım şekerde mantar hastalığı yoktur. Basit bir kabızlıktan ibarettir ve basitçe onu iyileştirebilirim. Videomun size yararlı bilgiler vermesini umut ederken sizlere hoşça kalın diyorum ve beğenip abone olmanızı rica ediyorum. Sağlıcakla kalın, gününüz mutlu olsun.